<clears throat> Arkadaşlar selam. Bu videoda sizlerle on gün içinde hızımı ne kadar arttırabilirim ona bakacağız. Bildiğiniz gibi şu anda okullar tatil. Ben de yaklaşık bir on on beş gün memleketteyim. Burada da böyle güzel bir imkanım var. Böyle açık bir saha var. Hava çok soğuk. Ee, süreç nasıl ilerleyecek ben de bilmiyorum. Biraz da yolda şekillenecek aslında. Bugün geldim. Şu anda ısındım. Düz koşularla başlayacağım. Ee, yavaş yavaş işte yüzde otuzum, yüzde ellim, yüzde altmış, yetmiş. En sonunda bir beş tane yüzde yüzümle sprint atıp bu süreyi ilk gün sonucu olarak yazacağım. Çalışmalar yapacağız. on günün sonunda ne kadar hızlanabileceğim? En son gün tekrardan buraya gelip bir koşarım, karşılaştırırız. Bu süreçte neler yaptığımı, siz de nasıl hızlanabileceğinizi, bunu basketbolla aynı anda nasıl götürebileceğinizi bu videoda size de göstereceğim. Planım şu, e, gündüzleri sabahtan öğlen gibi gidip basketbol antrenmanlarını yapıp akşamüstü ve akşamları da buraya gelip koşu, hızlanma çalışacağım aslında. Süreç içinde de görürsünüz. Şimdi koşmaya başlayalım soğumadan. Hava cidden çok soğuk çünkü. Koşacağımız mesafe bu yarı saha olacak. Bu çizgiden başlayıp tellerde bitireceğim. İnşallah süreyi doğru hesaplayabilirim. Ben bunu tam tersi yapayım. Orada çünkü çarpmamak için yavaşlamam gerekiyor. Burada önüm açık en azından. Kamerayı daha düzgün kuralım. Çok soğuk. Şimdi yüzde yüzümle koşmaya başlayacağım. beş tane. Yavaştan eve kaçalım. Hasta olup seriyi bok etmeyelim. Ha, ilk görüşlerimi söyleyecek olursam yoş koşuyor. <laughs> Yoş koşuyor falan da bir dengesizlik var yani. Koşarken çizgiden saptığım falan da oldu. Size destek olmak isterseniz tabii bu kadar uğraşıp ediyorum. Bir like'ı, yorumu çok görmezseniz, abone olursanız sevinirim. Öyle yani. Görüşürüz yarın falan. Arkadaşlar selam yeni günden. Ee, normalde aslında diğer videoda bahsetmiştim. Kapalı sahada yapacaktım antrenmanı ama <laughs> salon kapandı. O yüzden gene buraya kaldım. Yerler hafif ıslak, sabahtan bir yağmur yağdı. Ama şu an güzel. Tabii gene klasik soğuk. Bugün önce birkaç tane farklı hareket yapacağım. Ee, bounding, makas vesaire gibi isimlerini daha tam bilmiyorum. Daha sonra gene full sprint atıp günü bitireceğiz. Çok uzun olmayacak yani. Başlayalım. Çok soğuk.
Ha bugün niye ısınmadın diyen falan çıkarsa zaten hemen yan tarafta kapalı sahadaydım, basket oynuyordum. Sıcak geldim yani, zaten orada ısınmıştım. O yüzden tekrar ısınmadım. Düz koşulara geçiyorum artık. Dünkü kadar tam yarı saha koşmayacağım. Biraz daha kısa mesafe ama olabildiğince maksimum hızıma ulaşmaya çalışarak. Ah. Arkadaşlar selam. Şimdi sahaya geldim. Bugün hafta sonu olduğu için e, kapalı saha kapalı. Açık değil. O yüzden bugün herhangi bir şut antrenmanı yok. Sadece işte e, çim sahaya geldim. Burada önce bayağı bir yürüyüp daha sonrasında da gene bir birkaç sprint çalışması yapmayı düşünüyorum. Şu anlık bu kadar yani. Ben bir yürüyeyim, ısınayım, açma, germe vesaire yapayım. Sonra zaten sprint çalışmasında kenara koyar kamerayı, size de görüntü çekerim. Ben şimdi yürüdüm, tempolu koştum, ısındım, açtım, gerdim vesaire. Şimdi bugün sadece e, geçen sefer zaten gördüğünüz bazı hareketler yaptım. Bugün onları yapacak bacağım yok. <laughs> Kalflarım çok ağrıyor. Onlar biraz daha kalf odaklı olduğu için bugün onları yapmayacağım. Boşu boşuna iş çıkarmaya gerek yok başımıza. Bugün daha komple vücut patlayıcılığı üzerine bir antrenman olacak. Yüzüstü yere yattıktan sonra kendimi olabildiğince yukarı hızlıca artık kaldırıp sprinte. Mesafe yine çok olmayacak. Sonuna kadar koşmayacağım yarı sahanın. Bu daha çok yine çıkışla patlayıcılıkla alakalı. Maksimum hızıma ulaştığım anda tempoyu kesip normal koşu, yavaşlama. Hadi başlayalım. Anne özür dilerim, yaratmak zorundayım.
En az bin mil mesafe var.
Aramda. Bu benimle alakalı bir durum bilmiyorum ama sprint çalışmaya başladığımdan beri en çok fark ettiğim şey şu oldu. Belki de ben çok fazla sıktığım için aşırı bir karın kor, hani kas ağrısı çekmeye başladım. Karın kor çalıştığımda normalde mesela bu kadar ağrımıyor. Ama demek ki bayağı bir aktif oluyor ki ağrısını çekiyoruz. Ama güzel, demek ki bir yandan da güçlendirmiş oluyorum. İşime gelir. on tane falan yaptım.
Dediğim gibi kalçalarım ağrıyor zaten. Daha fazla zorlamayalım. Sakatlık çıkarmayalım. Yarın off day olacak. Hem yarın İzmir'e gidiyorum tekrardan. iki gün, üç gün falan İzmir'deyim. Oradayken devam edeceğim tabii ki. Ee, orada da görüşürüz. Yarın bir şey çekmem diye tahmin ediyorum. Pazartesi, salı, çarşamba artık hangi gün olursa. Orada şuta da sprinte de devam edeceğim. Hem bir gün bir dinlenmiş olayım. Bacaklarım kendine gelsin. Görüşürüz. Uzun zamandır ne gece ne gündüz salonu bu kadar kalabalık görmemiştim. Salonda gereksiz bir kalabalık vardı. İnsan fenotipi bir değişikti. O yüzden tatlar kaçtı. Tam güzel antrenman yapamadım. Hatta çekemedim bile adam akıllı bir şeyler. Birkaç hareket çekemedim bile. Şimdi yurda gidiyorum. Bir şeyler yiyip salona geçeceğim. Çalışma olan salona. Büyük ihtimalle bugün bir daha görüşmeyiz. Belki akşam esnetmeye gidersem böyle onu çekmek için gidebilirim belki. Yoksa yarın gidelim.
Arkadaşlar selam. on günde ne kadar <laughs> hızlanabilirim videosunun e, yeni bir gününe hoş geldiniz. Bugün aslında e, biraz geçe kaldığım bir antrenman olacak. Aynı zamanda şu an ısınırken size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında kendi başıma gelen ve aslında belki de sizin de bundan bazı sonuçlar çıkarabileceğiniz birkaç bir şey. Bir yandan ısınacağım, bir yandan da e, size bunlardan bahsedeceğim. Sonra klasik zaten antrenman falan. Bakarız makaramıza. Aslında bahsetmek istediğim olay şu. Ee, biliyorsunuz bu video içinde de yerler ıslak mı? Çok güzel, yerler ıslak. Bu video içinde de birkaç defa bahsettiğim başka bir tane konsept fikrim daha vardı benim. İşte on günde, bir haftada artık neyse, şutumu ne kadar geliştirebilirim gibi.
Ee, bunu yapmaya çalışırken aslında ben şunu fark ettim. Fikir güzel. on günde şutumu ne kadar geliştirebilirim? Aynı zamanda on günde ne kadar hızlanabilirim? Bunlar güzel fikirler. Ama ben kendimde son zamanlarda şöyle problem seziyorum. Yani birçok şeyi aynı anda yapmaya çalışırken ya kendimden geçiyorum. Yani boşuna kendi üstüme yük bindiriyorum. Ya da bazı şeylerden yapmaya hoşlandığım bazı şeylerden vazgeçmem gerekiyor. Bu kötü bir şey değil. Bazı şeyler için evet bazı fedakarlıklar yapmam gerekiyor. Ben de farkındayım. Ama yani buraya zaten kısa bir dönem, iki haftalık tatil için gelmişken yani gündüz şut antrenmanı yapayım. Akşamına geleyim burada, akşam üstüne burada koşayım. Kendime düzen kurmaya çalışıyorum. Ama sonrasında ne oluyor? Gündüz böyle şeyler yaptığımda belki arkadaşlarımla buluşmamdan geri kalıyorum. Uzun zamandır görmediğim birçok arkadaşım şu an buradayken ben yine antrenman yapmam gerektiği için onlarla buluşmaya es geçiyorum. Veya diyelim onlarla buluştum. Bu sefer antrenmandan geri kalıyorum. Antrenmandan geri kaldığım için kendi canımı sıkıyorum. Akşam geliyorum. Bu sefer ailemle vakit geçiremiyorum. Günün sonuna baktığımızda evet tamam belki e, güzel bir gelişim sağlayacağım, sağlıyorum ama bu sefer ne oluyor? Mentalden kaybediyorum. Mentalden kaybedince e, daha çabuk tükeniyorum. Daha çabuk yoruluyorum. Kendime olan özgüvenim azalıyor. Evet, disiplin güzel bir şey ama belli bir dozajda kaldığı zaman, belli bir dozajı olduğu zaman böyle. O yüzden şuna karar verdim. Evet, bu sprint serisi devam edecek. Çünkü şu anda burada bunu yapmamın imkanı daha olanaklı, daha güzel. Böyle bir sahaya yakın erişimim var. Şutumu nasıl geliştirebilirim? Aynı şekilde İzmir'de de yapabilirim. Bir hafta bunu ertelemek benim hayatımdan bir şey, çok da bir şey götürmez. Aksine daha burada depolayacağım mental enerjiyle, mutlulukla belki daha iyi antrenman yapacağım. Daha hevesli antrenman yapacağım. Size de tavsiyem, evet biliyorum heveslisiniz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz, bir şeyleri kovalamak istiyorsunuz. Motivasyon videolarını izleyip gaza geliyorsunuz. Ama günün sonunda mutlu olmadıktan sonra bunun pek de bir anlamı yok. Mutlu olmadığın bir şeyi zorla yaptığında bu senin için belli bir noktadan sonra ders çalışmaktan, eğer ders çalışmayı sevmiyorsan, sevmediğin herhangi bir şey yapmaktan başka bir şey dönmüyor. Kendini zorla getirdiğin, zevk almadığın bir şeye dönüşüyor. Daha çabuk vazgeçiyorsun. Daha hevessiz yapıyorsun, bu da performansını etkiliyor. Belki kafanızı açmış olabilirim.
İsteyenler bu kısımlara geçebilir. Elinizde zaten. Artık ara ara bu tarz böyle düşüncelerimi, fikirlerimi paylaştığım videolar da yapmak istiyorum. Vakti zamanında ben de Ege Fitness olsun, Gökalaf olsun veya başka içerik üreticiler olsun. Birçoğunun en eski, en aslında düşük takipçili zamanlarından beri takip ediyordum. Onlar eğer bana veya bir başkasına motivasyon olduysa aynısını benim de yapabilmem beni sadece mutlu eder. Ben artık şöyle düşünmeye başladım. Eğer bazı kişilerin hayatını iyi etki edecekse, bu tarz konuşmalar gözünü açacaksa, bazı farkındalıklar kazanmasını sağlayacaksa diğer boş beleş tayfanın söylediğinin çok da bir önemi yok. Ben birkaç tur hafif tempoda koşayım. Kimse yok. Saha çok güzel. Hava da güzel. Güzel bir antrenman olacak gibi hissediyorum. Bakalım. Let's go. Ben koşuyorum. Şimdi normal sprint atacağım. Ama çıkışı maksimal patlayıcılığımla değil de, çünkü yerler kaygan. Boş ayağımızı kaydırıp sakatlanmaya gerek yok. Ee, yavaş çıkıp aslında hızlanan bir araba gibi vites arttıra arttıra ee, sona kadar maksimum hızıma ulaşmaya çalışacağım. Bugünkü sprint çalışmalarını bitirdim. Şimdi soğumak için birkaç tur yürüyüp sonrasında birkaç soğuma hareketi yapıp eve kaçacağım. Onları çekmeme gerek yok zaten. Bildiğiniz şeyler. Bir sonraki günde görüşürüz. Arkadaşlar selam. Son güne artık hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, ne kadar hızlanabilmişiz ona bakacağız. Hava çok güzel değil. Güneş açtığına bakmayın. Kapanıyor. Bir yağmur yağıyor, bir rüzgar çıkıyor. Şu anda da rüzgar var zaten. Elimle kapatmaya çalışıyorum ama. Bakalım yerler ıslak. İnşallah kayıp düşmem. Zaten ısındım. Şimdi birkaç tam olmayacak şekilde, tam performans olmayacak şekilde sprint atayım. Sonrasında birkaç tane tam performans, full koşu yaparım. Artık sonuçları ben de akşam videodan bakıp da göreceğim. Bu kadar yani. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Ben burada koşacağım, haberin olsun. Dellenme.
Zaten çok derlenecek bir halin yok gibi. Ne oldu? Sen niye geliyorsun? Gel tamam seveyim. Ama bir şey diyeceğim, benim koşmam lazım. Böyle seni sever durursam biz yapamayız. Daha da buz gibi olurum. Sen beni şurada bekler misin iki dakika? Hadi. Yat buraya gel. Şş, gel. Sen burada yat, ben koşacağım. Hadi. Oğlum peşimden gelme, peşimden gelme. Ben nasıl koşacağım böyle? Bu bir işaret mi acaba? Koşarsam sakatlanacağım, o yüzden mi beni koşturtmuyorsun?
Teşekkürler.
Asker misin sen?
Yok değilim. Basketbol oynuyorum. O yüzden.
Kaslar müthiş.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, size de kolay gelsin. Arkadaşlar benden bu kadar olsun. Ya kusura bakmayın siz de. <laughs> Elimde olmayan sebeplerle tam performanslı olaraktan çekemedim. Tam istediğim gibi olmadı ama sağlık olsun. Sonraki videolarda, serilerde görüşmek üzere. Az çok ne yaptığımı anladınız zaten. Siz de bunu kendi çalışma programlarınıza ekleyerekten inşallah gelişme sağlarsınız. Benden bu kadar, bay.